Merhaba arkadaşlar. Önceki videoda üzgünüm, kesmek zorunda kalmıştım. Devam edelim şimdi. İkinci video olarak. Ama bu part 1 hala, onu söylemek istiyorum. Şimdi altın zırh bölümüne geçiyoruz. Altın zırh bölümünde yine aynı bölümler var işte. Ama burada bir hata olmuş. Ona şey yapayım. Size bu kitaptan göstereyim. Hatta diğer ikinci kitaptan göstereyim. Bu kendisi dev maymun pençe oluyor. Burada bakın Marvel'ın şeyi var. Onun yazıları var. Okumak isteyenler durdurup okuyabilir. Hatta size diğerini de göstereyim. Okumak isteyenler varsa. Şuradan diğer kitabı alıyorum. İşte bu okumak isteyenlere, bir de bu. Şuraya okumanıza gerek yok. Tamam, devam edelim. İşte gördüğünüz gibi krallığın altın zırhı kaçırılır. Bölümler aynı. O yüzden anlatımdan devam edeceğim. Ve bunu bulmak Tom'a düşer ve bunu kabul eder. Yolda Adro kaçırılır Zepa'nın şey yaparken. Bir de şunu belirtmek isterim. Bu canavarları yenerken eski yendiği, şey yaptığı canavarlardan yardım alır. Kurtardığı canavarlardan. Şimdi hepsi bunda gider, Adro kaçırılır ama. Ve her kitapta Adro'ya Marvel'ın Adro yaptığı eziyetlerden bahsediyor son bölümünde. İşte böyle böyle zırhın parçalarını edinir. Zırh da ona fiziksel güçlerini arttıran özellikler vermektedir. Mesela dev maymun pençeyi şey yaptım. Soltra var. Bunu belirtmek isterim. Bu macera Arenal'da geçiyor. Anlatacak başka bir şey bulamamışlar. Yani aynen birkaç yeni haritaya şeyler ekleniyor. Önceki haritayla şey yapabilirsiniz. Ha, bak burada zırhın ne kadar parçasını aldığını gösteren şey de var. Bakın gördüğünüz gibi Kızıl Çöl falan. Avantia'yı anlatıyor hala. Ama yeni birkaç yer eklenmiş. Evet, sonra işte diğer şeyler var. Vipero gibi. Arankit gibi. Ben buna Arankit diyorum ha. Ama asıl adı Araknit. Bunu bilin siz. Kolayıma geliyor. O zaman bunu kaldıralım. İşte en sonunda. Ama şunu şey yapmak isterim. Şunları kaldıralım. Bu kitabın en sonunda bu canavarı yendikten sonra zırhın en son parçasını alır ve aslan geçidi ortaya çıkarır. Şöyle. Burada değil.
Burada işte gördüğünüz aslan geçidi. Burada biraz daha çizgisel, yani çocuksal çizimler kullanılmış. Her resimde farklı 3 boyutlu, 2 boyutlu falan o resim tarzlarına geçiyor. Onu belirtmek isterim. İşte böyle gidiyor ikinci sihir ve Audrey'i kurtarmaya gidiyorlar. İlk kitabı bu oluyor. Bu adam Torgor. Bunda şey geliyorlar. Yeni bir haritaya başlıyor. Anlatıcı da değişiyor. Okumak isteyenler için giriş bölümünü şey yapıyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Evet, bu hikayede Gorgonia'ya geliyorlar. Marvel'ın ülkesine. Burada zombi hortlak insanlar var. Yani öyle dediğime bakmayın. Kendileri bu haldeler. Asiler de var Marvel'a karşı koyan. Burada canavarı göstermişler. Burada değil de. Böyle büyülü her yer Marvel kontrol ediyor. Neyse arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Karanlıklar Diyarı diye şey yapmış. Altın zırhtı diğeri. Burada Audrey'i kurtarmaya gelirler ama geldiğinde zırh yok olur. Avantia'ya geri döner. Etkisi üzerinde kalır, tamam. İşte ama buradaki canavarlar Avantia'daki iyi canavarları alıp saklıyorlardır. Tom hepsini yendikçe bu canavarların mücevherlerini alır ve böylece özellikleri olur. Canavarlarla iletişim kurma, el becerileri artma gibi özellikleri olur. Şimdi en sonunda da şunu belirteyim. Hepsini yeniyor yeniyor böyle. İkinci kitapta Set diye eski bir düşmanı ortaya çıkıyor. Ben bir bölümü okudum sanıyordum. Okumamışım. Yani burada diğerlerini yeniyor işte. Elmasları oluyor. Mesela burada belirtmişler. Şurada elmas var. Burada şey yapamamışlar. İşte böyle yeniyor yeniyor. Set canavar alıyor. Onu yeniyor. Geçit alarak Avantia'ya dönüyorlar. İşte böyle gidiyor. Öyle. Part 1 buraya kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu serinin devamını istiyorsanız lütfen like atın.